Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. İlk defa böyle bir çağrı yapılıyor. İşgalci Çin'in sıfır Covid politikası kapsamında Doğu Türkistanlıları keyfi karantinaya alarak açlıktan öldürmesine yol açması ve bölgedeki ciddi durumu yansıtan video görüntülerinin dehşet verici olması uluslararası toplumun tepkisini çekmeye başladı. Ancak Çin insanlık dışı suç işlemeye devam ederek açlıktan hastalanan insanları hastaneye almadığı gibi tedavi etmeyi de reddettiğini ve Uygur Türklerinin uluslararası mercihlere şikayet etmek için irtibat yolları aradığını gösteren kayıtlar ortaya çıktı. Oysa bütün Çin propagandalarında binlerce fedai istihdam ederek hastalığı önlediği ve durumu kontrol altına aldığı yalan propagandası yapılıyordu. Nitekim kurnaz Çin mezalimine karşı Uygur halkı her şeyi göze alarak sosyal medyada gerçek durumu ifşa etmeye çalışıyor. İki ayı aşkın süredir keyfi karantina uygulanan Doğu Türkistan'da halk evlerine kapalı, açlık çekerken Çin mezalimi dışarıdan kaynakla mühürleyerek ölümüne terk etti. Evlerinde yiyecek kalmayalı bir hayli zaman olan ve gıda yardımı talep etmekten yorgun, hasta yatağına düşen halk hiçbir hastaneye alınmıyor. Konuyla ilgili açık kaynaklardan ulaşılan yeni görüntüde söylenenler hastanelere kimse alınmadığını, çünkü doktor ve hemşirelerin olmadığını teyit ediyor. on bir Ekim'de yayınlanan videoda malum bölgedeki okuldan karantina merkezine dönüştürülen alanda terk edilen, çehre solmuş, açlık çektiği anlaşılan bir Uygur kadın, "Dostlar lütfen bana en hızlı ulaşabileceğim bir irtibat numarası bulabilir misiniz? Dayanamıyorum. Kimsenin umurunda değil miyiz? Sapasağlam kapatıldık. Şimdi hasta olduk. Ne olacak şimdi? Kimse ilgilenmiyor. Uluslararasında en hızlı ulaşabileceğimiz, şikayet edebileceğimiz mercilerin irtibat numarası yok mu? Bana bulabilir misiniz? Şu an el ayaklarımı hissetmiyorum. Kimse bizi duymuyor şeklinde uluslararası topluma yardım çağrısı yapıyor.
Do'stlar, man xafa bo'lmay. Eng tez surat ilinadigan, eng tez oladigan telefondan birini deb beringlar, xafa bo'lmay. Faqat bo'lamadim. Bizlar hech kimning kori yo'q. Yetyapmiz. Sopsoq odamni akab qo'yib.
Mush xalqaro eng tez ulinadigan bir arz nomeri bo'lsa yo'llab beringlar bolalar. Bir ikki uch to'rtdan boshqa. Bu ilinmaydi ekan, bu olmadi qat'iy. Ha, faqat bo'lolmadim. Put qo'limda sezim qolmadi hozir. Bundoq desam hech kim anglamadi.
Bu ve benzeri türden görüntüler delil niteliği taşıyor. Doğu Türkistan'daki durumun ne kadar ciddi olduğunu açıkça gösteriyor. Gözlemciler söz konusu görüntüdeki çağrının ilk defa Doğu Türkistan'daki biri tarafından uluslararası topluma yönelik yapılmakta olduğuna dikkat çekerek Çin'in asıl amacının virüsün yayılmasını önlemek olmadığını, garazlı bir şekilde sistematik soykırım uyguladığını vurgularken, dünyanın herhangi bir yerinde ve herhangi bir abluka altında sağlık kurumları ön plana çıkar ve hastaların iyileşmesinde aktif rol oynar. Ancak Doğu Türkistan'daki hastaneler neden hasta kabul etmiyor? Doktorlar, hemşireler nerede? Neden polis ve fedai dedikleri güçler tarafından kontrol altına alınıyor? Çin'in buradaki davranışı kesinlikle yıkıcı ve ahlaksızca, insanlık dışıdır değerlendirmesini yaptı. Çin, geleceğin güvenlik tehdidi. İngiltere Elektronik İstihbarat Servisi Başkanı Sir Jeremy Fleming katıldığı bir etkinlikte gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunarak İngiltere'nin küresel teknolojik hakimiyet planlarının dünya için büyük bir tehdit oluşturan Çin'le karşı karşıya olduğu konusunda uyardı. Fleming, Çin'in dünyadaki insanları takip edecek bir uydu sistemi inşa edebileceğini söyledi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline rağmen Çin'in hala küresel güvenliğe yönelik uzun vadeli daha büyük bir tehdit oluşturduğunu savundu. Çin'in Rusya'nın Ukrayna'daki şaşırtıcı kayıplarından ders çıkardığını ve Çin'in Tayvan'ı işgal etmesi durumunda kendisini uluslararası yaptırımlardan korumak için merkezi bir dijital para birimi oluşturmaya çalıştığını ileri süren Fleming, Çin'in gücünü dünyaya yaymak için kilit teknolojileri kullandığını dile getirdi. Çin'in diğer ülkeleri gözetlemek, nüfuz alanı oluşturmak ve politikaları kendi lehine çevirmek için dünyanın dört bir yanına teknolojik ihracat ettiğini belirten Fleming, Çin'in korkuyla birleşen büyük gücü hepimiz için büyük bir tehdit oluşturabilecek eylemlere zemin hazırlıyor dedi. Ayrıca birçoğu Çin'in bir çatışma durumunda diğer ulusların uzaya erişimini reddetme doktriniyle güçlü bir uydu karşıtı yetenek inşa ettiğine inanılıyor. Teknolojinin bireyleri izlemek için kullanabileceğine dair korkular var diye konuştu.
Çin zulmü Avrupa Birliği'ne taşındı. Hukuk ve Fikir Platformu tarafından Çin rejiminin Uygur Türklerine yaptığı işkence Avrupa İnsan Hakları Konseyi'ne taşındı. Konuyla ilgili açıklama yapan Avukat Emir Akpınar, soydaşlarımıza yapılan insan hakları ihlallerini uluslararası arenaya taşıyacağız dedi. Yaklaşık iki yıl önce yüz avukatın imzasıyla yaşanan zulmü dünya gündemine taşıdıklarını söyleyen Avukat Akpınar, Hukuk ve Fikir Platformu olarak dünyanın herhangi bir yerinde meydana gelen ağır insan hakları ihlallerine karşı soydaşlarımızın, Müslüman toplumların ve bunların dışında herhangi bir insanın, topluluğun insan hakları ihlallerine maruz kalması sonucunda yapmış olduğumuz başvurularla konuyu dünya gündemine Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne başvuruda bulunmak suretiyle getiriyoruz. Son dönemde yapmış olduğumuz başvurular dünya gündeminde uluslararası medyada da yer almaya başladı. Konunun takibi için bizzat şahsım Hukuk ve Fikir Platformu adına Cenevre'ye bir ziyaret gerçekleştirdik. Yapmış olduğumuz başvuru Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne gönderildi. Başvurunun akabinde iki oturumda başvurumuz görüşüldü. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin alt çalışma grupları tarafından gizli oturumlarla görüşüldü. Geldiğimiz aşamada otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde görevini henüz devreden bir önceki Şili Devlet Başkanı Michelle Bachelet tarafından Doğu Türkistan'da meydana gelen ağır insan hakları ihlallerine ilişkin bir rapor yayınlandı. Bizim yapmış olduğumuz başvuru bu rapordan bağımsız olarak Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi tarafından gündeme alındı. on yedi yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında otuz birinci oturumda konseyin gündemine alınacak ve görüşülecek. Ardından yapmış olduğumuz başvurunun nihayete ermesi adına konsey tarafından bir rapor sunulması için Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğine söz konusu çalışma devredilecek dedi. Akpınar ayrıca Uygur soydaşlarımıza yönelik soykırımın, özellikle de soykırım ifadesinin kullanılmak suretiyle belgelenmesi talebimizdir dedi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.